Tanıyabilir miyiz?
Tabii ben uzman estetisyen Burcu Ünlü, aynı zamanda Cosmo Center Güzellik Merkezi'nde işletmecisiyim.
Burcu Hanım, İpek kirpik nedir ve nasıl uygulanır?
İpek kirpik uygulaması kendi kirpiklerimize yapay kirpikleri yapıştırarak daha volümlü, daha kıvrık görünmesini sağlayan bir uygulamadır. Bu uygulama doğru ürünler tercih edilerek yapılırsa eğer çok da güzel görünmeyi sağlar.
Peki uygulamayı yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmeliyiz?
Uygulama sonrası kesinlikle gözlerin enfeksiyon kapmasını engellemek lazım. Yani o gün su değmemesi lazım. Eğer gözde hafif bir kızarıklık varsa mutlaka bir eczacıdan destek alarak bir göz damlası kullanılabilir. Sonrasında mutlaka işte duştayken, yüzümüzü yıkarken ve uykudan kalktıktan sonra onun taranma sistemleri var. Bunları da doğru uygularsak yaklaşık bir ay boyunca çok güzel kullanırız.
Peki yaptırılan ipek kirpikleri evde çıkartabilme imkanımız var mı?
Yok, o mümkün değil. Çünkü bunun için özel bir solüsyon kullanılır ve mutlaka bir uzman yardımı gerekli olur.
Peki bireylere neler önerirsiniz ipek kirpik hakkında?
Şöyle, kesinlikle her şeyde olduğu gibi doğru merkezleri ve doğru uzmanları tercih etmeliler. Çünkü burada göz en hassas organ olduğu için doğru malzemelerin kullanılması çok önemli. Çünkü geri dönüşümü olmayan büyük enfeksiyonlara sebep olunabilir. Sonrasında bunların dışında kişinin tabii evde yapması gereken günlük rutindeki o taramaları, bakmaları, bunlar da çok önemlidir düzenli ve güzel kullanmada.